Hepinize merhaba arkadaşlar. Daha demin yıldız puanları yıldız şunların adı neyse yıldız puanları geldi ve ne gelen kutusu kişisel kupa ligi bitti dedi 2 saat önce ve bana <clears throat> bu kadar tam geldi. Size kaç tane geldi yorumları yazmayı unutmayın. Ve hemen bir kulübümüz daha arkadaşlar, kulübümüze gelmeyi de unutmayın. Birlik birlik bilirsiniz. Orada arkadaşlar düşen 500 kupa üstü karakterlerimi yeniden kasacağım. Bunun videosunu da getireceğim tabii. Mortis kasacağım. Mortis kasmayı çok düşünmüyorum çünkü 4 seviye. Benim için çok zorlu olur diye düşünüyorum. Max'i kasacağım. Penny'yi kasacağım. Darryl'i kasacağım. Darryl'i. Bunların videosu gelecek. Haberiniz olsun arkadaşlar. Ve abone olup like atmayı da unutmayın. Hepinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.